Kıymetli dinleyiciler, bu haftaki Kırık Testi'de muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin Kulluk Şuuru adlı eserini dinleyeceksiniz. Soru: Hazreti Bediüzzaman, Ubûdiyet, mukaddeme-i mükâfat-ı lâhika değil, belki netice-i nimeti sabıkadır sözüyle nasıl bir kulluk şuuruna işaret etmiştir? Allah'a karşı yerine getirilmesi gereken kulluk mükellefiyetinin değişik basamak ve merhalelerini ifade etmek için ibadet, ubûdiyet ve ubudet kelimelerini kullanıyoruz. Ubudet, ibadet-ü taatlerin iç dış şartlarına riayet ederek iç enginliği ve derinliğiyle yerine getirilmesi demektir. Farklı bir ifadeyle kulluğun kalp ve ruh yörüngesinde götürülmesidir. Bu yönüyle o, meselenin zirvesini ifade eder. Belki bazılarımız böyle bir kulluk şuuruna hiçbir zaman ulaşamayabilir. Çünkü bu, yapılan ibadetleri tepeden tırnağa duymaya bağlıdır. Mesela namazı ele alacak olursak, hemen her mümin şart ve rükünlerine riayet ederek tadil-i erkana muvaffak olarak namaz kılabilir. Fakat adeta göklerde geziyor gibi bir miraç neşvesi içinde onu eda etmek herkese nasip olmaz. Bu, baştan sona namazın namaz olduğunu duymaya bağlıdır. İşte bu ubudettir. Ubudetin berisinde olan şeylere ubûdiyet, kulluk tavrının bir gereği olarak Allah için yaptığımız belli amellere de ibadet diyoruz. İsmine ister ibadet, ister ubûdiyet, isterse ubudet diyelim. İnsan Allah'a yaptığı kulluğu yeterli görmemeli. Bunun neticesinde büyük şeyler elde etmesi gerektiğini düşünmemelidir. Evet, gerçekte insan ubudiyetiyle çok şey elde edebilir. Fakat onun, Allah'ım ben ibadet adına şunları şunları yapıyorum, buna karşılık sen de bana şunları şunları ver şeklinde bir beklentiye girmesi doğru değildir. Bunun yerine mümine yakışan tavır, kulluk adına yaptığı bütün amelleri derin bir şükür ve hamd duygusuna bağlamasıdır. İşte Bediüzzaman Hazretlerinin ubûdiyet mukaddeme-i mükâfat-ı lâhika değil, belki netice-i nimeti sabıkadır sözü bunu ifade eder. Yani ubudiyeti yapıldığı takdirde ileride mükafat alınacak bir iş olarak görmek yerine önceden mazhar olduğumuz nimetlerin şükrü olarak görmek doğrudur. İbadetleri bir karşılığa bağlamamak. Meseleyi biraz daha açacak olursak, diyelim ki biz namazımız, zekatımız, orucumuz, haccımız ve daha başka salih amellerimizle Allah'a karşı kulluk mükellefiyetini yerine getirmeye çalışıyoruz. Fakat bir taraftan da yaptığımız ubudiyet karşılığında Allah'tan dünya hayatımızın mamur olmasını, cennet köşesi gibi sımsıcak bir yuvaya sahip olmayı, etrafımızda koşuşan cıvıl cıvıl evlatlar vermesini, rızkımızın bol olmasını veya halk tabiriyle işlerimizin tıkırında gitmesini istiyoruz.
İşte ubudiyetin neticesi olarak bu tür beklentilere girmek doğru değildir. Hatta bırakalım dünyevi nimetlere kavuşmak için ibadet yapmayı, yapılan ibadetlerin cennet nimetlerinin karşılığı olduğunu düşünmek ve kullukla bu nimetlerin hak edileceği beklentisine girmek bile kulluk şuuruna bir yönüyle muhaliftir. Çünkü yarısı uykuda, diğer yarısı çoluk çocukla kalanın büyük bir kısmı da dünya işleriyle geçen kısacık bir ömürle ebedi alemlerin elde edilmesi mümkün değildir. Cennet nimetleri yapılan amellerin karşılığı olamaz. Hiç kimse nail olacağı cennet nimetlerini kendi amelleriyle elde edeceği bir hak olarak göremez. Cibril Emin, Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem yanına gelerek beş yüz senelik ömrünü bir dağ başında Allah'a ibadet ederek geçiren bir kulun ahiretteki durumunu anlatır. Bu kul mahşer günü tekrar diriltilerek Allah'ın huzuruna çıkarılınca Allah onun için kulumu rahmetimle cennete koyunuz buyurur. Fakat o ameliyle cennete girmek istediğini söyler. Cenab-ı Hak tekrar kulumu rahmetimle cennete koyunuz buyurur. Fakat o yine ameliyle cennete girmek istediğini söyler. Aynı sözler üçüncü defa tekrarlanınca Allah meleklerine şöyle buyurur. Kulumun yaptığı ibadetle benim verdiğim nimetleri karşılaştırınız. Bakarlar ki sadece bir göz nimeti beş yüz senelik ibadetten daha ağır geliyor. Diğer nimetlerse şükrü eda edilmemiş olarak duruyor. Bunun üzerine Allah onu cehenneme koyun buyurur. Cehenneme doğru sürüklenmeye başlayınca Allah'ım rahmetinle beni cennete koy diye yalvarır. Allah'ın emriyle melekler adamı tekrar Cenab-ı Hakk'ın huzuruna getirirler. Aralarında şu muhavere cereyan eder. Henüz yokken seni kim yarattı? Sen yarattın ey Rabbim. Bu yaratmada senin dahlin var mı yoksa tamamen benim rahmetimin bir eseri mi? Elbette senin rahmetinin eseri. Sana beş yüz sene ibadet etmek için güç kuvvet veren kimdir? Sensin Rabbim. Cenab-ı Hak ona daha başka nimetlerini de hatırlatır ve onları ihsan edenin kim olduğunu sorar. Kul da her seferinde sensin Rabbim diye cevap verir. Sonunda Allah şöyle buyurur. Nasıl ki bütün bunlar benim rahmetimin bir eseri ise seni de rahmetimle cennete koyacağım. Sonra da meleklere onu cennete koymalarını emreder. Kıssayı bitirince Cibril Emin şöyle buyurur. Ey Muhammed! Her şey Allah'ın rahmetiyledir. Bunu destekleyen diğer bir hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Hiç kimse ameliyle cennete giremez. Sahabe-i kiram efendilerimiz merakla, ey Allah'ın Resulü siz de mi diye sorar. Efendimiz de şu çarpıcı açıklamayı yapar. Allah rahmet ve fazlıyla sarıp sarmalamazsa ben de giremem.
Esasında Hazreti Üstad'ın ifade ettiği hakikat de bu tür hadislere dayanır. Buradan hareketle diyebiliriz ki Allah için yapılan ibadet-i taatlerin hedefi ne dünyevi ne de uhrevi mutluluk olmalıdır. Ne evladu iyal ne de malu menale sahip olmak için kulluk yapılmaz. Hatta yapılan ibadetlerin sebebi cennet nimetlerine ve ebedi saadete ulaşmak bile olmamalıdır. Sanki biz kulluğumuzu yerine getirince dünyevi ve uhrevi neticeler hasıl olacakmış gibi bir beklentiye girilmemelidir. Meseleye kazanılmış bir hak mülahazasıyla yaklaşmak Allah'a karşı bir saygısızlıktır. Çünkü burada Allah'ın nimetlerini ve o nimetlerin arkasındaki rahmet elini görememe gibi bir körlük vardır. Meseleye riyazi mantık açısından yaklaşacak olursak da kısacık bir ömürde yapılan az bir ibadetle ebedi nimetlerin elde edilemeyeceği anlaşılacaktır. Bu sebeple mümine yakışan tavır, kulluğunu geçmişte verilen nimetlere bir şükür olarak görmesi, dünyevi ve uhrevi kazanımlarıysa reca hissiyle Allah'ın rahmetinden beklemesidir. Nimet sağanakları. Şöyle bir etrafımıza baktığımızda, enfüsi ve afaki tefekküre başvurduğumuzda Allah'ın bize lütfettiği o kadar çok nimet olduğunu görürüz ki, yapılan ibadetlerin bunlara mukabil gelmesi mümkün değildir. Nitekim Kur'an, Allah size istediğiniz her şeyden verdi. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız da saymakla bitiremezsiniz. Doğrusu insan çok zalim, çok nankördür. Ayetiyle buna dikkat çeker. Biz Adem'de kalmadık. Vücuda geldik. Allah'ın bizi varlık alemine çıkarması başlı başına bir mazhariyettir. Hayalinizde az derinleşirseniz, Adem'in nasıl bir zulmet kuyusu, vücudun, varlığınsa nasıl büyük bir nimet olduğunu görürsünüz. Sonra vücutta da kalmamış, hayat sahibi bir canlı olmuşuz. Sonra herhangi bir hayvan olarak da kalmamış, bir üst basamağa çıkmışız. Akıl ve şuur sahibi bir insan olmuşuz. Allah'ın ilmi muhiti ilahisinden bize lütfettiği akıl, irade ve bilgimizle kainata şekil verebiliyor, eşyaya müdahale edebiliyoruz. Burada da kalmamış, iman nimetiyle serfiraz olmuşuz. Mazhar olduğumuz iç içe nimetleri düşünecek olursak, Allah'a karşı nasıl bir şükür borcumuzun olduğunu daha iyi anlarız. İşte Allah'a karşı ibadet ederken bütün bunları derinden duymaya çalışmalıyız. Dönüp arkamıza baktığımızda nerelerden geçerek içinde bulunduğumuz halete mazhar olduğumuzu tefekkür etmeli, ne gibi nimetlerle serfiraz olduğumuzu göz önünde bulundurmalı ve bu şuurla ubudiyet vazifemizi eda etmeliyiz.
Yaptığımız ve yapacağımız ibadetlerin ancak bize verilmiş nimetlerin şükrü olabileceğini düşünmeliyiz. Kaldı ki şükür vazifesini bile hakkıyla yerine getirmemiz mümkün değildir. Fakat en azından bu şuuru kazanmak çok önemlidir. Amelini büyük görme sükût vesilesidir. İnsanın Allah bana sayısız nimetler lütfettiği için ona kulluk yapmakla mükellefim. Keşke imkanım olsa da selefi salihinden bazı zatların yaptığı gibi her gece Allah için bin rekat namaz kılabilsem diyebilmesi önemli bir ufuktur. Bunu dedikten sonra da kırık testi hikayesinde olduğu gibi ellerimizi açar şöyle dua ederiz. Allah'ım gedaya gedalık, sultana da sultanlık yakışır. Bizim bu kadarcık ibadetimize bile Allah'ın mukabelesinin çok farklı olacağı ümidini taşırız. Bu sözlerimizden cennetin istenmemesi veya cehennemden Allah'a sığınılmaması gerektiği anlaşılmamalıdır. Bilakis biz namazlarımızdan sonra yaptığımız dualarda sürekli cenneti talep ediyor, cehennemden de Allah'a sığınıyoruz. Esasında bunu da ibadet ufkunda söylüyor ve kulluğumuzun bir gereği görüyoruz. Bunları da Allah'ın lütfundan ve rahmetinden istiyoruz. Efendimizin yolunda ilerleyen ve onu kendisine üsve-i hasene edinen bir insan, Allah'tan kendisini cennetle serfiraz kılmasını ve cehennemden de uzak tutmasını ister. Bu aynı zamanda insan tabiatında olan bir şeydir. Olmaması gereken yapılan ibadetlerin cennete girme veya cehennemden kurtulma adına birer ille-i gaye haline getirilmesi ve bunlara bağlanılmasıdır. Bizim için en önemli gaye rıza-i ilahinin elde edilmesidir. Bütün bunlar rıza-i ilahinin yanında küçük şeyler kalır. Bu sebeple ubûdiyet emr-i ilahiye bakar. Neticesi rıza-i ilahidir. Semeresi de uhrevidir. Ne var ki bu semerenin Allah'ın lütuf ve fazlına bağlı olduğu hiçbir zaman akıldan çıkarılmamalıdır. Meseleye böyle bakılırsa insan gurur ve bencillikten de kurtulmuş ve haşa Allah'la pazarlık yapma gibi çirkin bir tavırdan da sıyrılmış olur. Yaptığı ibadetleri sürekli küçük görür ve kulluk adına gözü hep yukarılarda olur. Bütün gecelerini ibadetle geçirse, gündüzleri sürekli oruç tutsa, sahip olduğu tüm serveti Allah yolunda harcasa dahi hiçbir zaman kulluğun hakkını verdiğini düşünmez. İbadetini büyük görme sükût vesilesidir. Ne yaparsak yapalım, onun hakikati halde küçük olduğunu bilmeliyiz. Bu küçükleri lütuf ve keremiyle büyütecek olan ve onlar karşılığında bizi ebedi nimetlerle serfiraz kılacak olan Allah'tır. Onun engin rahmetidir.